Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, umarım ilk iki videomuz e, başarılı olmuştur. Bu videoda diğer önceki videoların devamı şeklinde oluyor. Polinomlardan başladık ve bugün bitiriyoruz inşallah polinomları güzel bir çalışma ile. Evet, iki polinomun eşitliği ne demek? İki polinomun eşitliğini şu şekilde söyleyebilirim. Aynı dereceli terimlerin, aynı dereceli terimlerin katsayıları, terimlerin şu şekilde katsayıları birbirine birbirine eşit olmalı ya da eşit ise bu iki polinom birbirine eşittir diyeceğiz. Yani şu şekilde bir örnek verelim. Px ifademiz işte a eksi ikinin küpü artı c eksi iki x kare artı b artı üç. Yine qx ifademiz de dört x küp artı e, d artı bir x eksi üç diyelim. Olduğuna göre işte bu şekilde bir soru olsun. A artı B artı C artı D eşittir soru işareti diyelim. Şimdi ne dedik? Aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olmalı dedik. Şimdi şurada baktığımızda x küplü bir ifade var. Yine burada bir x küplü ifade var. Bunun katsayısı a eksi iki. Bunun katsayısı dört. Ne oldu? Eşit olmalı. Peki buradan a'mız altı geldi. Yine devam ediyoruz. Burada x kareli bir terim var. Peki buraya baktığımızda bir x kareli terim yok. Esasında var. Yani sıfır çarpı x kare gibi bir terim bunun arasında vardır. E o zaman şunu diyebilir miyim? C eksi iki eşittir sıfır ve buradan c'si iki gelmiş oldu. Yine devam edelim. Buradan x'li bir terim var. Peki burada var mı? Aslında yine var. sıfır çarpı x diyoruz değil mi? Ee, o zaman d artı bir eşittir sıfır. D'miz buradan eksi bir gelmiş oldu. Yine devam ediyoruz. Sabiti bunun b artı üç. Peki bunun sabitini eksi üç. Dikkat edin. üç demiyorum. Eksi üç diyorum. İşaretiyle birlikte alacağız. Bir sayı her zaman işaretiyle birlikte kendisini temsil edecek. O halde buradan b'miz ne geliyor? Eksi altı gelmiş oldu. Peki bunların toplamı istenmiş bizden. altı artı iki artı eksi bir artı eksi altı ve eksi altı altı birbirini götürür. iki eksi birden cevap bir diyeceğiz gençler.
Polinomlarda işlemler diyelim. Bunlardan birincisi polinomlarda toplama. Yine çok basit bir düzey e, mantığı var. Ne demek? Aynı dereceli terimlerin katsayıları katsayıları toplanır diyeceğiz. Toplanır ya da çıkarılır. Yani demek istediğim şu. Bir px ifadesi aldığımızda işte iki x küp artı dört x artı beş. Yine bir qx ifadesi alalım. üç x küp eksi beş x kare eksi altı x eksi yedi. Ve desin ki bize px artı qx eşittir soru işareti. Ne yapıyoruz dostlar? Buradan derecelerine bakacağız. Aynı dereceli oluyorlarsa katsayılarını toplayacağız. Ya da neyse artık işlemimiz. iki ile üçü topladık. beş. Devam ediyoruz. Burada x'li bir terim var ama burada yok mu? Evet var ama daha öncesinde şöyle diyelim. Hani büyükten küçüğe gidelim. Düzenli bir şekilde yazalım. Burada x kareli bir terim var ama burada yok. O halde bunu direkt şöyle diyelim gençler. Şimdi buraya beş x küp dedik. Ee, şurası da eksi beş x kare oldu. Şimdi x'li terime geçelim. Burada dört x ve burada pardon eksi altı x var. dört ile eksi altıyı topladığımızda eksi iki x yapıyor. beş ile eksi yediyi topladığımızda da eksi iki yapıyor. O zaman bu iki polinomun toplamına baktığımızda sonuç bu olmuş oldu. Tekrar ediyoruz. Dereceleri aynı ise katsayılar toplanacak ya da çıkartılacak dedik ve çarpma işlemimize geçelim. Çarpma işlemimizde de e, yine çok basit düzeyde bir mantığı var. Her terim kendi arasında kendi arasında çarpılır diyeceğiz. Çarpılır. Yani bir px ifadesi alalım. İşte iki x küp artı dört. Bir qx ifadesi alalım. üç x kare artı beş ise işte px çarpı qx ifadesi nedir diye sorsun. Ne yapıyoruz? iki x küp artı dört yani px polinomumuz, üç x kare artı beş qx polinomumuz. iki x küpü üç x kare ile çarpıyoruz. altı x üzeri beş. iki x ile beşi çarptık. Artı on x küp. dört ile üç x kareyi çarptık. on iki x kare. dört ile beşi çarptık. Artı yirmi.
Evet, şimdi de polinomlarda bölmeye geçelim gençler. Polinomlarda bölme diyoruz gençler. Şimdi polinomlarda bölmenin direkt bir tanımını söyleyemeyiz. Bunu bir örnek üstünde söyleyelim. Örnek işte x kare eksi x e, artı iki ifadesi bir x artı bir ile bölünsün diyelim. Burada derecelere bakmamız gerekiyor. Derecenin içinde, yani dereceleri dikkat almamız gerekiyor. Şimdi x kareli bir ifadede x'li bir ifade ne kadar var? Bu soruyu sorduğumuzda ne diyeceğiz? X kadar vardır diyeceğiz. X ile x'i çarparsak ne olacak? X kare. Yine x ile artı biri çarptığımızda artı x diyeceğiz. Çıkarttık ve çıkartıyoruz. Dikkat edin. Buradaki eksiği hem buna hem buna dağıtmamız gerekiyor. X kareden x kareyi çıkarttık. sıfır. Eksi x'ten artı x'i çıkartırsak eksi iki x artı ikiyi aşağı indiriyoruz. Yine devam ediyoruz. Ee, nasıl, niye devam ediyoruz? E, buradaki polinom, kalan polinoma baktığımızda derecesi bir. Peki bunun derecesi ne? bir. Derecesi her zaman kendinden küçük olması gerekiyor. Kalanın bölenden küçük olması gerekiyor. Eğer küçük değilse, yani eşit ya da büyükse biz bu bölmeye halen devam etmek zorundayız. Yani peki ben bu eksi iki x'i nasıl elde ederim? Buradaki x'le nasıl çarparsak? Eksi iki ile çarparsak. Eksi iki ile x'i çarptığımızda eksi iki x. Eksi iki ile artı biri çarptığımızda eksi iki. Çıkartıyoruz yine. Devam ettiğimizde işlemimizi yaptığımızda dört. Baktığımızda kalan polinomumuz ne? dört. Derecesi ne? Derecesi sıfır. Peki bölen polinomun derecesi ne? bir. Peki hocam niye bunları yazdık? Kalanın derecesi her zaman bölenin derecesinden küçük olmayı olmalı. Şimdi burayı iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bundan sonra şunu söyleyeceğiz. Polinomlarda kalan bulma diyeceğiz. Burası çok önemli. Yani mesela temel kavramlarda şunu biliyoruz. A B'yi bölsün. İşte burası C, kalan da K olsun dedik. Kalan her zaman bölenden küçük olmalı diyorduk. Aslında temel mantığı burada gençler. Devam edelim. Polinomlarda kalan bulma diyelim. Şimdi şu şekilde birinci ifade, e, yani kalan bulma deyince şunu söyleyelim. Ax artı B ile bölümünden kalan bulma diyelim. Şimdi gençler şu şekilde bir Px ifadesi alalım. Bu Px ifadesi ax artı b tarzında birinci dereceden bir polinoma bölünsün. Bölüm polinomumuz bx olsun. Kalan polinomumuz da kx polinomumuz olsun. Peki daha yeni söyledik. Kalanın derecesi her zaman bölenin derecesinden küçük olmalı. Yani derece Kx küçüktür derece ax artı b mi olmalı? Evet. Peki derece kx küçüktür derece ax artı b dedik. Ax artı b'nin derecesini bir. E birden küçük bir doğal sayı olacaksa o zaman buranın derecesi ne olmalı? sıfır. Peki derecesi sıfır olan polinomlara biz ilk videomuzda ne demiştik? Sabit polinomlar demiştik. Sabit polinom demiştik. Peki gençler, o zaman şurayı yeniden toparlayalım. bir. Kx polinomumuz sabit polinomsa k gibi bir reel sayıya eşit midir? Evet, bu bir dursun. Peki bölme tanımından devam edelim. Px eşittir. O zaman b çarpı pardon bx çarpı ax artı b artı kx. Kx yerine de o zaman neyi yazdık? K'yı. Diyorum ki e, x yerine öyle bir şey yazalım ki sadece bu ifade k'ya eşit olsun. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ax artı b'yi hocam sıfır eşitleyelim. Yani ax artı b eşittir sıfır olsun. O zaman şunu mu söyleyeceğiz? X eşittir buradan eksi b bölü a. Hocam bunu da gidip yerine yazalım. Evet, yerine yazdığımızı düşünelim. Buradan p eksi b bölü a eşittir Ee, b çarpı eksi b bölü a çarpı a eksi b bölü a artı b diyelim artı k olsun. Peki buradan p eksi b bölü a ifadesi. Baktığımızda şurası zaten ne geliyor? sıfır. Burası sıfır. Artı k'dan o zaman şunu mu söyleyeceğiz? P eksi b bölü a ifadesi ne oldu? K'ya eşit oldu. O zaman ne diyoruz? Bir polinom birinci dereceden bir polinoma bölündüğünde kalan her zaman reel bir sayı olacak. Bunu zaten ispatını bölmeden gördük. Ve ikincisi, bölen kimse onu sıfıra eşitliyoruz. Polinomda yerine yazdığımızda bize neyi veriyormuş? K'yı veriyormuş. Şimdi bununla ilgili devam edelim. Örnek mesela bir e, P x ifadesi x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diye bir soru varsa bölen polinom kim? X eksi bir. O zaman x eksi bir eşittir sıfır.
Ve buradan x eşittir bir diyoruz. Kimi bölüyorsa oradaki polinomda x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Yani P bir eşittir soru işareti oluyor. Yine devam edelim. bir Px artı iki polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan kaçtır diye bir soru çıksın. Bölen polinom x artı üç. O zaman x artı üç eşittir sıfır ve buradan x eşittir eksi üç deyip polinom kimi bölmüş? Px artı ikiyi bölmüş. O zaman x yerine x eksi üçü yazıyoruz. Yazdığımızda eksi üç artı ikiden polinomumuz p eksi bir eşittir soru işaretine dönmüş oldu. Yine başka bir şey söyleyelim. P iki x artı bir polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır diye sorduğunda bölen polinom x. O zaman x eşittir sıfır. Kimi bölmüş? P iki x artı biri. Oradaki x gördüğümüz yerde kimi yazıyoruz? sıfırı yazdık. P sıfır artı bir oradan P bir eşittir soru işaretine dönmüş oldu. Yine devam ediyorum bunlarla ilgili. Mesela bir Px eşittir üç x kare artı dört x eksi üç polinomu olsun. Olsun. Buna göre diyelim. Buna göre. Buna göre. İşte e, P x artı bir polinomunun polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan bölümünden kalan kaçtır diye bir soru çıksın karşımıza. Şimdi dikkat edin gençler. Kim kimi bölüyor? Orayı bir belirlememiz lazım. X eksi iki mi bölüyor? Evet. Evet. O zaman ne yapıyoruz? X eksi iki eşittir sıfır. X buradan ne bulduk? iki. Peki bu polinom kimi bölmüş? Dikkat edin. Px artı biri bölmüş. O zaman buradaki gördüğümüz x yerine neyi yazıyoruz? X eşittir iki yazıyoruz. Yazdık. iki artı bir. Buradan ne oluyor? P üç eşittir soru işareti dedik. Peki soru neye döndü gençler? Bakın polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan sorusu aslında bize burada P üç kaçtır sorusuna dönüyor. Peki ben bu P üçü nerede yakalayabilirim? En verilen, bak en başta verilen polinomda x gördüğüm yere üç vererek P üçü bulabilirim. O zaman x eşittir üç için P üç polinomumuzu bulalım. üç çarpı üçün karesi artı dört çarpı üç eksi üç oradan eşittir. yirmi yedi artı on iki eksi üç. Cevap ne gelecek? yirmi yedi on iki daha otuz dokuz.
üç çıkarttık otuz altı. O zaman şunu diyoruz. Px artı bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan otuz altıymış gençler. Bu kadar basit bir soru. Yine bunlarla ilgili çalışmalarımızı bundan sonraki videomuzda bol bol soru çözerek pekiştireceğimize inanıyorum. Şimdilik temel mantığını öğrenseniz yeterli. Evet, başka bir kalan bulma diyelim. Ee, mesela hocam şöyle bir ifade olabilir miydi? İşte x üzeri n artı a ile bölümünden kalan bulma nedir diye sorsaydı. Şimdi bu ifadede temel mantık yine aynı gençler. P x ifadesi işte x üzeri n artı a'ya bölünsün. Bölümümüz ne? Px. Buradan işte kalanımız ne? Kx. E şimdi derecesi zaten kx. X üzeri n artı a polinomundan küçük olmalı değil mi derecesinden? Tamam, genel işlemlerimizi yaptık. İşte b px eşittir diyelim. X üzeri n artı a çarpı bx artı kx diyelim. Şöyle kx diyelim. Şimdi baktığımızda e, yine ne yapmamız gerekiyor? Bölen polinom kimse onu sıfır eşitlememiz lazım. X üzeri n eşit artı a eşittir sıfır. Peki buradan x üzeri n eşittir eksi a diyeceğiz. Ve şimdi bu ifadede px'i e, x üzeri n şeklinde de düzenlememiz gerekiyor. X üzeri n şeklinde düzenledikten sonra da e, x üzeri n ve katları şeklinde de eksi a yerine yazdıktan sonra polinomun kalanını bulmuş olacağız. Yani temel mantık aynı. Hocam ne diyorsunuz? Şimdi bunlarla ilgili mesela bir örnek verelim. Diyelim ki e, bir px ifadesi olsun. Eşittir x üzeri altı artı üç x, e, çok da uzatmayalım. Kafadan yazacağız ama şöyle diyelim. Mesela x üzeri dört artı iki x küp artı yedi x diyelim. Polinomu x kare eksi hatta artı iki ile bölümünden bölümünden kalan kaçtır diye bir soru çıksın karşımıza. Şimdi kim bölüyor? X kare artı iki bölüyor. O zaman buradan e, x kare artı iki eşittir sıfır. X kare eşittir eksi iki diyeceğiz. Şimdi gençler burada aldanmayın. Hocam bir sayının karesi nasıl eksi yapar? Şimdi bizim orayla hiçbir işimiz yok. Ne yapacağız biz? Px polinomumuzu Px polinomumuzu x kare ve x karenin kuvvetleri olacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Şimdi buradaki x üzeri altıyı ben x karenin küpü şeklinde yazabilirim. Artı üç çarpı x karenin karesi şeklinde yazabilirim yine şu x üzeri dördü.
Artı iki çarpı x kare çarpı x şeklinde yazabilirim. Şuradaki iki x küpü. Artı yedi x yazabilirim. Hocam buraya bir şey yapmadık. E, x kare ve kuvvetleri şeklinde dedik. Dikkat edin burada. E peki x kare gördüğüm yerde ne yaz diyor bana? Eksi iki yaz diyor. Yazdığımızda gençler eksi ikinin küpü artı üç çarpı eksi ikinin karesi artı iki çarpı eksi iki artı yedi x. Şimdi devam edelim. Eksi sekiz e, artı işte dört, üç oradan on iki eksi dört artı yedi x. Bunu da yeniden düzenlersek yedi x hmm, ne gelecek? Eksi sekiz eksi dört artı on iki. Oradan birbirini götürmüş oldu. O zaman bu polinomumuz x kare artı iki ile bölümünden kalan yedi x'miş diyeceğiz gençler. Evet, başka bir e, kalan bulma var. O da ikinci dereceden ifadeler, yani polinomların hatta çarpanlarını ayırabilir olsun şu şekilde. Bu ifadelerin e, bölümünden kalan bulma var. Peki bunlarla ilgili ne yapacağız? Yine temel mantığımız aynı demiştik. Şu şekilde en baştan alalım. İşte x artı a çarpı x artı b şeklinde olsun. Yine bölümümüz bx. Kalanımız da kx olsun. Peki gençler, bölen polinom ikinci dereceden mi? İkinci dereceden. O zaman burası en fazla ne olmalı? Birinci dereceden olmalı. Peki birinci dereceden olmalı en fazla dediğimize göre bu polinom nasıl bir polinom olabilir gençler? Doğrusal bir polinom olabilir. Yani kx polinomumuz kx artı l şeklinde tanımlayalım. Öyle değil mi? Evet, öyle baktığımızda kx artı l polinomumuzun derecesi birdir. Peki ben bu burada px'i şu şekilde yazmış olsam, x artı a işte x artı b bx artı e, kx artı l olsun diyelim kalanla. Bizim amacımız burayı bulmak. Peki hocam o zaman x yerine işte sıfır, e, a verirsek ya da işte eksi a verirsek ne olur? E hocam burası sıfır olur. Doğru. O zaman şöyle söyleyelim. Yani e, bir burayı sıfır yapalım. Burası o zaman ne olur? Eksi a. E hocam o zaman burası da sıfır olabilir. E doğru. Buraya da o zaman e, eksi b verelim. Şimdi bunu şurada düzenleyelim. E, bir eksi a verdiğimizde p eksi a olacak. Peki p eksi a verdiğimizde şurası ne olur? Komple şu şekilde sıfır gelecek. Peki şuradan ne oluyor? K çarpı eksi a artı l şeklinde bir ifade çıktı karşımıza. E hocam bir de eksi b verelim. Evet verelim. P eksi b'yi verdiğimizde ne olacak? K çarpı eksi b artı l şeklinde olmuş olacak. Peki hocam bundan sonra ne yapacağız? E şimdi buradan Tabi sorunun gidişatına göre burada muhtemelen P A ve P eksi B değerlerini bir şekilde bulduktan sonra burada taraf tarafa düzenleme yapacağız. Taraf tarafa düzenlememizde K ve L değerleri bulunacak. Değerleri bulunur diyeceksiniz. Bizim e, kalan polinomumuz K eksi artı L şeklindeydi. Bulduğumuz bu değerleri de gidip yerlerinde yazdığımızda bu ifade bize bu polinomuna kalanından e, elde ettiği polinomu vermiş olacak. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümlerimizi dediğim gibi bundan sonraki videomuzda daha kapsamlı, daha ayrıntılı, yani çok soru çeşitleriyle göreceğiz. Ee, beni takip edin, takipte kalın. Ee, umarım güzel bir video olacağını düşünüyorum ben. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.